Bugünün çocukları yarının umudu olarak ister 7 yaşımızda olalım, ister 70 yaşımızda Atatürk'ün ilke ve devrimlerine hayatımızın sonuna dek sahip çıkacağız. Okuduğumuz her kelimede, attığımız her adımda bize ve tüm dünya çocuklarına 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü hatırlayacağız. Bizleri geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığı olarak gören memlekete asıl ışığa boğacak kişiler olarak biz çocukları gösteren ve bizden çok şey bekleyen Atatürk'ün aziz emanetine, Cumhuriyete sahip çıkacağız. Halkın egemenliği olan Cumhuriyeti yılmaz kalemlerimizle ve memlekete fayda için çalışan zihinlerimizle sonuna kadar koruyacağız. Geleceğin anahtarı olan biz çocuklar yeni bir gelecek inşa edeceğiz. Doğayı koruyacağız. İnsanları, hayvanları seveceğiz. Bu bayramı korona salgınından dolayı dışarıda kutlayamadık ama aynı coşkuyu evlerimizde yaşatacağız. Tüm dünya çocukları, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Yüreğinde engeli olmayan sizler bizim için çok özelsiniz. Bu yüzdendir ki burası sizin eviniz. Aile olmak için hepimizin birlik olması lazım. Unutmayın, ailenizden bir parçanız yanınızda. Sizi çok seviyoruz.
Sevgili çocuklar, coşkuyla kutlamayı beklediğiniz 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bu sene evlerinizde kutlayacaksınız. Tarihi bir döneme tanıklık ettiğiniz bu günlerde dayanışmanın, sevginin, barışın ve sağlığın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık. Tüm dünya çocuklarıyla birlikte tanıklık ettiğiniz bu günlerde Ulusal Egemenliğin 100. yılını sağlık dolu bir dünya dileğiyle dünya barışına adıyoruz. Dünyayı barışla iyileştirelim. Coşkuyla kutlayacağımız nice 23 Nisanlarda buluşmak dileğiyle. Sizleri çok seviyorum.